Buradan buluşacağız müşteriyle Evet, Burç buralarda işi varmış. Şirketi çağırmak istemedim o yüzden. Hem hmm. tanışma olacak, böyle sohbet tadında falan geçer. İyi tamam, sen öyle diyorsan. Hoş geldin. İsim Burak Yengel. Buyurun. Burç Bey'in toplantısı uzamış ama fazla geç kalmayacakmış. İyi bari, bütün günü boşa geçirmemiş oluruz burada. İşe çabuk dönmek istiyorsun galiba. Hı hı. Demir'le birlikte misiniz? Gizlemene gerek yok Selin. Artık aşk yasağına da takılmıyorsunuz ne de olsun. Senin tarafına geçmemin sebebi o değildi Burak. Ben zaten istifam vermiştim gidecektim. Ben orada değilim Selin. Sebebi ne olursa olsun yanımda olduğunu bilmek beni rahatlatıyor. Hem yakın arkadaşım hem de çok iyi bir iç mimarla çalışıyorum işte. Neye takılıyorsun peki? Selin daha geçen gün o adamla tartıştığında düşüp bayıldım. Ben senin üzüldüğünü ve kırıldığını görmek istemiyorum. Böyle bir şey bir daha olmayacak. Merak etme. Aynı ev, aynı iş yeri. Peki sorun çıkarsa ne olacak Selin? Hakkında hiçbir şey bilmediğim bir adam. Öğrendiklerin hoşuna gitmezse Kaçabileceğim bir yerde. Kaçmayız biz ne? Oturur çözeriz. Çözemeyeceğim bir şey olursa. Bu konuyu kapatabilir miyiz? Tamam. Ama sen yine de koşulsuz güven bu adama. Senin sadece iki üç aydır tanıyorsun Demir'e. Daha önce ne yaptığını, nasıl yaşadığını bilmiyorsun. Pardon. Efendim baba. Şimdi mi? Peki. Ne oldu? Yönetim kurulu toplanmış. Yeni yapılanmayla alakalı benimle konuşmak istiyorlar. O zaman Burç Bey'e toplantı için başka yok, bir yok, gün... Yok iptal etme. Ben tanışır bakarım bir şey çıkar mı diye. Emin misin? Evet. Ya hadi sen işine bak. Tamam. Şirkette görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Gel. Nerelerdesin? Toplantı için bekliyorum. Hmm. Çabuk dön. Seni özledim. Hmm. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.